Bugün Eagle Media'da bize neler söylemek istersiniz Özkan Bey?
Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Ee, Beşiktaşlı Avukatlar Derneği olarak yaklaşık on bir yıldır Beşiktaş için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gönüllü olarak çalışıyoruz.
Evet.
Bugün de meslektaşlarımızla İstanbul Barosu ev sahipliğinde bir araya geldik. Ee, burada ana çalışma e, faaliyet alanımız Beşiktaş'a gönüllü hizmet etmek aslında. Gözlemci avukat uygulamamız var. Bunun yanında Adli İşler Komisyonumuz tarafından Beşiktaş'a hakaret eden, tehdit eden bütün e, hesaplara karşı suç duyurularında bulunuyoruz ve bunu aktif bir şekilde takip ediyoruz. Tabii ki bunu tek başımıza yapamıyoruz. Taraftarlarımızdan gelen ihbarlar doğrultusunda yapıyoruz. Dolayısıyla buradan sizlerin aracılığınıza da iletmek istiyorum. Ee, Beşiktaş ve Beşiktaş değerlerine karşı herhangi bir şekilde sosyal medya üzerinden diğer takım taraftarlarının veya diğer vatandaşların hakaret ve tehditte bulunmamasını özellikle e, önemli uyarmak istiyoruz. Ee, Bunun yanında gözlemci avukat uygulamamız var. Gözlemci avukat uygulamasında iki meslektaşımız her deplasmanda e, taraftarlarımızı yalnız bırakmamaya çalışıyor. Burada tabii amacımız e, İstanbul Üniversitesi'yle imzalamış olduğumuz işbirliği kapsamında bir e, proje ortaya koymak. Yani bunu yaparken tabii ki eksiklerimiz oluyor. Taraftarlarımızdan gelen geri bildirimleri biz takip ediyoruz. Bu anlamda iyi hale getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Biz şunu söylemek istiyorum. Gönüllü olarak her zaman hukuki anlamda Beşiktaş'ın yanındayız. Bugün de Beşiktaş Meslek Dernekleri olarak bir işbirliği protokolü imzalamak istedik. Sağ olsun Beşiktaşlı Tıbbiyeliler Derneği, Beşiktaşlı Pilotlar Derneği, Beşiktaşlı Mimar ve Mühendisler Derneği ve son olarak Türk Hava Kartalları ve Beşiktaşlı Avukatlar Derneği beş dernek bir araya gelip bir işbirliği protokolü imzalayacağız. Amacımız meslek dernekleri olarak, meslek örgütleri olarak Beşiktaş'a katkı sunmak. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Camianın her zaman söylediğim gibi birlik beraberliğe ihtiyacı var. Birlik beraberlik arzusunda olan ve birlik beraberlik adına yapılan her türlü faaliyetin sonuna kadar yanında.